Yeni bir eve gidiyorum. Kalbim gibi dört odacıklı. Yeni bir yaşam kuruyorum. Sizlerden apayrı. Değer verdiğim her bir mekanı gururla yanımda taşıyacağım. Dört iklim renkli, huzurlu hayatımı kem gözlerden uzak yaşayacağım. Kimde kalacağımı siz istediniz. Kalayım zamanlarca içerinizde. Kimle kalacağımı ben seçerim. Görüşmem hiçbirinizle. Rahat rahat oturun, hatta bunun için rahatsız edin her geleni hep. Gitmeler müstahak size. İçimi bir dinginlik kapladı, bir kor. Kendim buradayım. Siz neredesiniz? Ben bor.